Merhaba arkadaşlar, ThepicGamer'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Loadout diye bir oyun oynuyoruz. Bunu bölüm olarak çekmem de hani ara sıra koyabilirim. Ee, öncelikle size e, şöyle göstereyim. Buradan silah yapabiliyorsunuz. Ben böyle saçma saçma silahlar yaptım. Adlarını da böyle koydum. Şöyle bir tanesini açayım. Mesela böyle tüfek var. Tüfek gibi ama taramalı aslında. Fırlatıcı bomba, bir dalga şöyle toplar atıyor. Yani yavaşlatıyor hem de insanı. Işın da ışın olarak e, böyle şunu hemen kaydedeyim. E, dövüşme kısmından yukarıdan hem oyun bedava şeyden Steam'den indirebilirsiniz. Buradan ben insanlarla birlikte savaşmayı daha çok seviyorum. Ee, biraz hastayım, o yüzden sesim kötü gelebilir ve birkaç gündür de video gelmiyor. O arasın e, teçhizatlardan e, buraya hangi şeyleri kullanmak istiyorsanız yani koyabiliyorsunuz. Ben bu ikisini kullanıyorum genelde. El bombasını ben de anlamadım daha. Yani anladım aslında. Bu el bombası vardı. Bunları nasıl açacağımızı anlamadım. El bombasını C ile atıyoruz. İnsanınızı buradan seçebilirsiniz. En başta size üç tane insan veriyor. Ben T-Bone'u kullanıyorum. En başta siz bununla başlıyorsunuz aslında. Kızlar bunu kullanabilir. Ee, gerçekten güzel bir oyun. Ee, şeyleri, grafikleri de fena değil. Ee, onun adı nedir? Ee, şey yani çok saçma dediğim komik şeyler var. Mesela bir kere oynayayım gösteririm size. Bu dürbünü hemen kapmıyorsunuz çünkü ben geliştirdim, biraz oynadım. Ben de oyunda daha yeniyim aslında. Ee, şimdi adam var mı şurada bir yerde? Burada bir adam var galiba.
You denied a kill.
Öl. Ha, öldürdüm tamam. Bakın mesela kolu öyle oluyor. İşte çok değişik şeyler var. Bu hiçbir şey daha. Genelde benim tüfeğim sniper gibi bir şey olduğu için ben yüksekten adamları vurmayı daha çok seviyorum ama yakından da yakından F ile vurabiliyorsunuz. Bunu da anlatayım. Söyleyeyim yani. Ah, vuramadım. Adamlar da lan ha. Gel gel. Gel. Şöyle gördüğünüz gibi F ile vurabiliyorum. Adamın bayağı bir canı gitti aslında. Asist mi yaptım? Aslında ben öldürdüm onu.
Ee, başka adam. Ben genelde yukarıdaki map'i kullanmam. Yani önüme geleni öldürürüm diyeyim size kısacası. Ee, C ile dediğim gibi bomba atılıyor. Şimdi şu alttan bir adam geçti sanki. Ha, yanımdaki şeymiş, bizdenmiş. Aa, geldi, bombayı at. Ah, bir şey olmadı ona. Şöyle atlayalım aşağı. Kim vurdu lan beni? Yuh. Çünkü fall damage yok. Şimdi şöyle bir bakalım. Ee, adam var mı? Aa, biraz vurdum ama çok az. Tarayalım şunları. Oyun gördüğünüz gibi F P S oyunu. Yani sevenler için gerçekten tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Ne paralı, parayla niye oyun alacağım falan derseniz kesinlikle bu oyunu oynayın bence. Güzel. Hem grafikleri de fena değil. Evet. Şöyle. Aa, şurada adam gördüm. Hemen onu bir alayım. Oh. Heh, şu. Bu bizden, tamam. Şu cızırtılı ışını atma ya. Böyle yukarıya çıkal çıksam oğlum. Niye çıkmadı? Aha, bomba attılar. Kim attı? Burada bir yerde o zaman o attı. Buradaymış. Hadi öldür öldür, F F vur vur. Ee, öldürdüm. Evet. Şurada bir adam var. Bakın şu yani saçmalığa bakın. Böbrekleri falan her şey gözüküyor. Arkadan koşarken daha iyi görebilirsiniz. Çok güzel. Yani bunu yedi yüz yirmi p izleyin anlarsanız. Eğer yani iki yüz kırkta çok anlamazsınız. Yani dört yüz seksen, dört yüz kaç? dört yüz seksen oluyordu galiba. dört yüz seksende pek anlamazsınız ama gerçekten güzel yani grafikleri. Adam yok mu ya? Ve bir canım kaldı. Onu da söyleyeyim. Yukarıda görebilirsiniz. Ha, şurada cam var. Cam paketi. Hemen oraya koşmam lazım, biri almadan. İyi, aldım. Canım biraz olsa da yükseldi ama çok değil tabii ki de. Aa, yükseliyormuş sonuna kadar. Nerede lan bu adam? Evet, bakın mesela e, saçma şeyler var. Bir ölünce <laughs> el hareketi bile çekebiliyor. Oh. Öl. Bu oyunda aslında iyiyim ben. Ee, seviyorum.
Bunu da ben asist mi yaptım? Hediye almışım iyi. En azından hediye. Aha şurada adam da. Şuna bir bam. Oğlum sen bomba atsan kaç yazar ya. Öf. Oyunda çok iyiyim ben. Şunu doldurayım, tamam. Neredeler lan bu adamlar? Yoksa oyundan mı çıktılar korkup? Çok fena değilim. Bazı hackerlar var. Yani en başta e, bin puan falan alıyorlar. Şimdi size gösteririm puan şeyini. Sen o bana öldürdü. Mesela gördüğünüz gibi e, sağda mesela dokuz yüz otuz altı olan iyi bir arkadaş var gerçekten. Mes-, e, skor olarak yazıyor. Kimisi bunda hack yapıyor. En başlangıçta mesela bin puan, iki bin puan. E, o yüzden e, hediye kaybedebiliyorsunuz birinci olmadığınız için. Birinci olunca size hediye veriyor. Yani hediye seçmenizi sağlıyor. E, öyle diyeyim.
Five captures remain.
Şuna vur. Ya nasıl vuramadı be? Öf. Bakın mesela bir animasyon yapmadı, olsun.
Four captures remain.
Genelde güzel animasyonlar eklemişler öldükten sonra, ben çok sevdim yani. Ee, şurada bir adam var. Ama öldüremedim. Oo, kim arkadan vurdu biri.
Three captures remain.
Bum. Öf, öl bir öl. Kaç kaç kaç. Öldürecek beni. Bu arada gördüğünüz gibi canım acayip azaldı.
Two captures remain.
Oo, yukarıda da adam var. Ne yapacağım? Acil benim bir... Oo, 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 yok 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 yok. Öldürme. Öldürme, öldürme, öldürme. Nereye gidiyorum ben? Aha şu o mu? Şu o mu? Of, değil. Değil değil. Aha burada. Evet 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 hadi.
One capture remains.
Oh iyi iyi. Güzel. Tamam. Ee, neredesiniz? Şimdi savaşabiliriz. Tek ben mi kaldım lan bizim şeyden? Ha, şurada bir adam doğdu. Galiba burada doğdu. Çünkü map'te gözüküyordu ama.
You have achieved victory.
Abi biz kazandık gördüğünüz gibi. Birinci ben değilim, o yüzden şey alamayacağım ama genelde seviyorum. Üçüncü olmuşum. Neyle yapılıyordu lan o animasyonu, ben de hatırlıyorum da. Ee, bir dakika. Ne oldu ha? Dans etme animasyonu neydi? Her neyse.
Ee, ikinciyi de oynayayım. Sonra videoyu bitireyim. Hadi. Gelsin. Video uzamadı galiba çok. Olsun, bayağıdır video atmıyorum. Uzun olsun bu sefer. Aa, ikinci seviye olmuşuz. Olmuş muydum ki diğerinde, hatırlamıyorum. Buradan seçebiliyorsunuz e, haritalarınızı. Hangisi olsa ben bunu seviyorum. Bunda çünkü düşme yerleri çok fazla. Ben orada düşüyorum. Eee Readylesinler, ben de hazırdım diyeyim. Ee, silah yapımına bakalım. Teknik ağaçtan şey yapabiliyorsunuz. Bir dakika göstereyim işte. Bunları arttırabiliyorsunuz. Sağlık isterseniz kilidini açabiliyorsunuz. Ee, aynı şeyler yani. Buradan ekipmanı seçip buradan hemen yükseltme yapıyorsunuz. Kıyafetçiden kendinize yeni bir adam yapabilirsiniz. Yani yeni birisi. Yani aslas aslas diyelim. Bunu işte e, böyle değiştirip üstlerine bir şeyler giydirebilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. E, mesela üstlerine gördüğünüz gibi şey aldı. Böyleyken yoktu. Böyle şeyler güzel. E, ben şimdi geri diyeyim. Onları fırlat. Aynen. Hemen round başlıyor zaten şimdi. Hazırım demiştim ben zaten. Ve üç iki buradan görebiliyorsunuz. Oylamalar bitince başlıyor. Tabii ki de bu haritada oynayacağız. Yüklensin. Evet geldi. Ee, zaten bu var bende sadece. Bunlar yeniden açabiliyorsunuz. İkinciyi falan açabiliyorsunuz. Ee, bakalım. Neredesiniz oğlum?
Control point activated.
Ha, bayrak savaşı bu. Oo, savunmam gerekiyor bunu. Ve öldüm.
You have captured a control point. Score posted. You are in the lead.
Ve kazandık mı? Anlamadım.
New control point activated.
Öldür şunu be. Tak.
Nasıl öldüm lan? Yok, şu adam vurmuş ta nereden. Yalnız kırmızılar yukarıdaki gibi bayrağı ele geçiriyor. Hemen şuraya saldırmam lazım.
You have lost a control point. The enemy has scored, and the match is now tied.
O kaybettik. Kaybettik dediğimiz bayrağı kaybettik. Daha kaybetmedik.
New control point activated.
Ki inşallah kaybetmeyiz. Şu adamı bir öldüreyim ben. Aynen ölsen. Nereye gitti lan bu? Gel gel. Bir öldürürsem iyi olacak. Zaten son canları. Öldü, tamam. O arkamdan biri bomba attı. O kimdi?
You have captured a control point. Score posted. You are in the lead.
Aa, şurada adam vardı. O, kaçırdım. Ne lan? Oha. Bazen mesela adamlara e, kafasını vurduğunuzda beyinleri gözükebiliyor sadece. Öyle saçmalıklar falan da var. Şunu bir öldüreyim. Öl öl. Şvelet. Öl. Ha, o da öldü, ben de öldüm yani. Olsun. Bir dakika, bir şey seçmeyecektim ki zaten. Tamam.
Control point captured. Five captures remain.
Ee, şuraya atlayabilir mi? Atlayamaymış. Cam gerekmiyor da.
New control point activated.
Şurada. Hemen oraya saldırmam lazım. Böyle buraya korumam lazım. Ki burayı bildikleri için adamlar buraya gelecekler. Ve o yüzden dikkatli olmam. Mesela birisi ateş ediyor bana. Şurada mı? Nerede o adam ya? Ha, burada. O birisi bana bu taraftan vuruyor.
Control point captured. Four captures remain.
Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Kötü. Kötü kötü kötü. Canım azaldı. Heh, burada pek varmış.
New control point activated.
Burada bir adam var. Öldür şunu bir. Gördüğünüz gibi bombaları havada patlatabiliyoruz. Öyle bir güzellik de var mesela.
A control point has been lost.
Gel artık, yeter. Biraz canımız gitti ama olsun. Değer bir adama. Ee, ben ayrıca kaçıncıyım?
New control point activated.
Aa, üçüncüyüm. Ve gördüğünüz gibi The E'yi yazmayı unutmuşum. O yüzden ThepicGamer gibi oldu. Her neyse olsun. O burada bomba var. O zaman burada adam da var demektir. Vay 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 vay.
Control point captured. Three captures remain.
Vur şunu vur. Nasıl öldüm ya?
New control point activated.
Her neyse. Evet, şurada talep var. Savunayım hemen oraya gidip. Şunu alayım yoksa taramalayı mı alayım? Taramalı daha iyi. Bakın mesela adamın beyni gözüküyor sadece. Gördünüz mü bilemiyorum. Mesela gördüğünüz gibi ben <laughs> ayakla koşuyorum sadece.
Control point captured. Two captures remain.
Saçmalıklar var yani ama güzel gerçekten. Onları bilerek kendileri tabii ki komiklik olarak yapmışlar ama gerçekten güzel olmuş.
New control point activated.
Onu da ayrıca belirteyim yani. Nerede lan bu adam? Ben mi öldürdüm, asist mi yaptın? Hiçbiri mi? Vay be. Adam var mı? Allah Allah. Hiç mi yok? Şurada saldır varmış. Hemen saldıralım oraya. Adam da mal gibi bekliyor. Öldürdüm mü? Ha iyi, ben öldürmüşüm. O zaman sorun yok. Ee, bakalım. Nerede lan bu adamlar?
You have lost a control point. The enemy has five captures remain.
Doğru, kaybettik şeyi, oradaki bayrağı. Neyse. Bir bayraktan bir şey olmaz.
New control point activated.
Şuraya mı saldıracağız? Tamam, hemen oraya gideyim. Yok. Şuralarda bir yerde adam vardır kesin. Hiç. Talepe doğru yaklaştım. Gittim. Biz savunacağız. İlk ben geldiğim için buraya. O ele geçiriyoruz. Hadi geçiriyorum. Az bir şey kaldı. Aynı e, bu da şeydeki gibi. E, Battlefield üçteki gibi kendimiz geçiriyoruz.
Control point. One capture remain.
Ama üstünde durmanız yeterli. Ve geçirdik. Ama ben niye yanıyorum? Ve yanmayı sevmiyorum.
New control point activated.
Heh, burada cam varmış. Canın üstünde yürümeniz yeterli. Ee, şurada adam var. Hemen ona saldırmamız gerekiyor bir de oraya. Ve hemen hadi. Ya vur şuraya bir tane. Hiç mi öldüremedim be? Oh, öf. Adamın da az canı kalmıştı. Boş ver. Ee, evet, talep şu tarafa. Aa, bayağı uzağımızda ya. Orası bayağı uzakta kaldı. Kötü oldu.
Neredesiniz abi ya? Öl. Ha. Yeter artık.
You are victorious. Control point captured.
Ve kazandık galiba. Zafer, evet kazanmışız. Ben üçüncü olmuşum yine gördüğünüz gibi. Ee, evet dans ediyorum ben de. H'ye basarak dans edebiliyorsunuz arkadaşlar.
New control point activated.
<laughs> Ve kolu yok. İnsanın kemiği gözüküyor. O da değişik bir şey. Böyle videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone, like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.